Merhaba, ben Murat, oğlum Cağıl. Maç Taktik kanalıyla bundan sonra maç öncelerinde ve maç sonralarında sizinle yorumlar yapacağız. Şimdi bu ilk videomuz ve yarınki maçları konuşacağız. Yarınki konuşacağımız ilk maç Alanya Galatasaray. Ne olur Cağıl, Alanya Galatasaray?
Galatasaray son taraflarla son zamanlarda çok puan kaybediyor. Galatasaray taraftarı da çok galibiyet istediği için bu maçı Galatasaray hiç zorlanmadan çok rahat bir şekilde alacağını düşünüyorum.
Çok rahat alacak.
Hı hı.
Şimdi Galatasaray'ın bundan sonraki fikstürü zor zaten.
Full deplasman.
Evet, zor maçları var. Bu maçı alıp çıkışa geçmek isteyecektir. Ben de Galatasaray'ın çok kolay alacağını düşünüyorum oğlum. Dur bakalım ne olacak yarın. Peki yarınki diğer maç Samsun Adana Demir. Ne olur Samsun Adana Demir?
Adana Demirspor şu an net düştü birinci lige. O yüzden Samsun'da şu an ilk üçü istiyor şu an. Üç, ilk üçte takılı kalmak istiyor. O yüzden yine Adana Demirspor çok baskılı oynamaz. Ama Samsun baskılı oynar ve Samsun birkaç farkla kazanır diyorum.
Farklı kazanır.
Hı hı.
Samsun'un kesinlikle alacağı bir maç. Çünkü iki haftadır da Samsun kazanamıyor. Samsun kesinlikle kazanacak bence de. Adana Demir dediğin gibi düştü. Bakalım yarın bir sürpriz gelir mi? Ama büyük bir ihtimalle sürpriz falan gelmeyecek. Benim düşüncem bu. Ne maçı var? Sivas Göztepe oğlum. Bence çok zor bir maç olacak. Sence?
Sivas şu an düşme potasından çıkmaya çalışıyor çok. Göztepe'de ilk dördü istiyor. O yüzden iki takım da baskın oynayacak ve Sivas da kazanabilir, Göztepe de kazanabilir. O maçı bence Göztepe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Göztepe'nin deplasmanda.
Evet.
Vay, Sivas Hoca değiştirdi ama etki etmez mi?
Etmez bence.
Göztepe kazanacak diyorsun.
Evet.
Ben Sivas'ın kazanacağını düşünüyorum.
Hı.
Hadi bakalım yarın göreceğiz.
Evet.
Sivas mı Göztepe mi?
Göreceğiz.
Göreceğiz bakalım. Öbür maçımız Eyüp Konya.
Eyüpspor Konya maçı aynı Sivas Göztepe gibi iki takım da biri ilk dördü istiyor, diğeri de düşmemek istiyor. Yani bu maç yine çok baskın geçer ve bence bu maçı da Eyüpspor kazanır.
Eyüp kazanır.
Evet.
Eyüp'ün sahasında zaten. Bence gollü bir maç olur bu. İki takım da gol atar. Bireysel hatalar yüzünden kaybedilebilir. Ya da kartlar, kırmızı kart etki edebilir bir maç. Ama ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum.
Ben de
Eyüp kazanacağını düşünüyorsun öyle mi?
evet.
İyi bakalım. O zaman yarınki maç tahminlerimiz. Alanya Galatasaray, ikimiz de Galatasaray'ın rahat kazanacağını düşünüyoruz.
Evet.
Samsun'un da rahat kazanacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Sivas Göztepe'de sen Göztepe dedin. Ben Sivas diyorum. Eyüp maçında da sen Eyüp diyorsun. Ben beraberlik diyorum. Anlaştık mı? Bakalım yarın kim haklı çıkacak? Ayrıca arkadaşlar Trendyol birinci Lig'de Adana çok büyük bir çıkış yapıyor. Adeta savaşıyor. Karagümrük ilk iki istiyor. Yarınki Adana Karagümrük maçı çok güzel geçecek bence. Bakalım yarın akşam Cağıl mı haklı çıkacak, ben mi haklı çıkacağım? Görüşeceğiz.